Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün harika kıymalı su böreği yapıyoruz. Ve beş tane yumurta, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı tuz. Bütün malzemeleri, malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Su böreğinde su kullanmıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık altı yüz gram da un kullandım arkadaşlar. Sert bir hamur yoğuruyoruz. Su böreğin hamuru sert oluyor arkadaşlar. Ve yaklaşık bir yedi sekiz dakika yoğurmak gerekiyor. Yoğurabildiğiniz kadar yoğurun arkadaşlar. Bakın gayet sert bir hamur oldu. Yoğurduktan sonra zamanınız varsa bir saat, bir buçuk, bir buçuk saat hamurumuzu dinlendirelim. Burada dört yüz gram kıyma, bir tane büyük boy soğan. Güzelce kıymamızı, soğanımızı kavuruyoruz. İçine tuzunu, biraz kekik, karabiber, biraz da toz biber. Onları da ilave ediyorum. Hepsini güzelce kavurduktan sonra soğuması için bir kenara bırakıyorum. Evet, güzelce kavurdum. Hamurumuzdan on bir tane yumak yaptım arkadaşlar. Biraz un serperek hamurlarımızı ne ince ne de kalın olacak şekilde açıyoruz. Önce bolca unlayalım. Evet, güzelce açmaya devam ediyorum.
Yoğurt ve sıvı yağ koymamın sebebi biliyorsunuz su böreğinin hamuru çok sert olması lazım. Yumuşatmak için yoğurt ve sıvı yağ kullandım. Daha güzel açılıyor. Hiç sizi yormuyor arkadaşlar. Burada suyumuzu kaynattım. İçine de bir yemek kaşığı tuz ilavesi yaptım. Hamurumuzu içine bırakıyoruz. Şöyle bir on saniye kadar kaynar suyun içinde haşlıyoruz. Bakın asla dağılmıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu tarif. Soğuk su, suyunuzun da mutlaka soğuk olması lazım. Bakın sıcak sudan soğuk suya bıraktım. Elimle hafif suyunu sıktırdım. Tepsimin içinde tereyağı ile güzelce yağladım. Haşlamış olduğum yufkalarımızı teker teker böyle diziyoruz. Kaynar suya, daha sonra soğuk suya. Suyunuzu arada bir değiştirin arkadaşlar. Soğuk suyunuzun soğuk olmasına dikkat edin. Bakın o kadar güzel, incecik yufkaları elde ettik arkadaşlar. Böyle büyük olanları ikiye kestim, öyle haşladım. Sonra burada arkadaşlar yaklaşık eritilmiş bir çay bardağı kadar tereyağım, iki üç yemek kaşığı da sıvı yağım var. Güzelce her katını yağlıyoruz. Bakın şu inceliğe, güzelliğe. Evet, elimle şöyle sıktırıyorum suyunu. Bu vermiş olduğum ölçüyle, tarifle su böreği yapmak çok kolay olacak. Mutlaka deneyin. Evet, söylediğim gibi her katını şöyle hafif yağlıyorum. altı tane yufkayı alt tarafına, beş tane yufkayı da üstüne ayırdım. on bir tane yumak olmuştu. Evet, altı tane yufkamızı güzelce haşlıyoruz. Sonra soğuk suya bırakıyoruz. Sonra elimize suyunu süzdürüp tepsimize teker teker dizip her katını da yağlıyoruz.
Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel ince oldu. Hiç yufkalarda yırtılmadı. altı tane yufkamızı güzelce yağladık. Şimdi kıymamızı üzerine ilave ediyoruz. Eşit şekilde kıymayı her tarafına güzelce eşit şekilde yayıyoruz. Evet arkadaşlar, bir taraftan haşlıyorum. Bir taraftan soğuk suya bırakıyorum. Diğer taraftan elimle sıkıp tepsime güzel kalan beş tane yufkamızı da aynı şekilde böyle tepsimize diziyorum. Bakın şu güzelliğe. O kadar güzel kabarıyor. Asla dağılmıyor, erimiyor. Mutlaka deneyin, tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, yağlamaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlarım, artık bitiyor. Üstüne de güzelce ne yağlıyorum. iki yüz derecelik fırında alt üst ayar yapıyorum. kırk dakika, kırk dakikada kızarıyor, pişiyor arkadaşlar. Umarım buraya kadar beni dinlediniz, izlediniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Bakın arkadaşlarım, enfes bir su böreği oldu. Nar gibi kızardı. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir su böreği hazırladım sizlere. Umarım beğendiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Daha güzel videoları sizlerle paylaşmamız için lütfen bana destek olun. Güzelce pişirdim. Birkaç dakika soğukta dinlendirdim yani şeylerimi, böreklerimi. Evet arkadaşlarım, böyle dilimliyorum. Bakın harika bir su böreği hazırladım. Katları tek tek sayılıyor arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim.